Evet Makbule, nasılsın?
İyiyim Kemal Bey, siz?
Teşekkür ederim. Senin bazı şikayetlerin vardı. Biz size yardımcı olduk. İşte tedaviler gördün burada. Şimdi iyi olduğunu söylüyorsun.
Evet.
Senin bu şikayetlerin kaç yıllıktı?
1,5 yıllıktı.
Ha, peki tedavi görmüş müydün hiç?
Evet, gördüm.
Bir şikayetlerini bir hatırlatır mısın? Ne oluyordu? Ne gibi şikayetlerin vardı?
Bayılıyordum. Çok hani kendimi çok rahatsız hissediyordum.
Nasıl rahatsızlık?
Böyle kalbim acıyordu. Kendimi bir boşlukta, bir karanlıkta hissediyordum. Daha önce buraya gelmeden önce. Psikiyatriye gittim. Psikiyatri ilaç verdi. İlaç tedavisi gördüm. Ama bunda herhangi bir hani ilerleme kat ettiğimi düşünmediğim için size geldim.
Bir de psikologla da mı görüşmüştün sen?
Evet, psikologla da görüştüm.
Ne kadar, kaç seans gittin?
3 seans gittim.
Ha.
Ama size geldikten sonra sizin de bana önerdiğiniz seanslar sayesinde bu terapiyi kabul ettim. Ve çok memnunum. Çok yani iyileştiğimi ve kendimi iyi hissediyorum. Artık ne bir bayılma, ne bir huzursuzluk, ne bir karanlık. Yani apaydınlık bir dünya oldu sanki benim için.
Eskiden karanlık mıydı?
Yani öyleydi daha önce. Çünkü hani insan bir boşlukta, herkes olur, ailen olur, arkadaşların olur da kendini çok yalnız, çok boşlukta hissedersin ya. Öyleydim. Ama şimdi artık gülüyorum, daha mutluyum, daha içten gülüyorum artık.
İçinde sıkıntılar oluyor muydu önceden?
Önceden oluyordu. Ama işte buraya geldikten sonra birazcık daha hani ilk seansta o kadar olmasa bile ileriki 2, 3, 4 seanstan sonra özellikle hani bunu kendimde görmeye başladım.
Neler gördün?
Mutluydum. Aynaya baktığımda kendimi pozitif hissediyordum. Artık olumlu şeylerden bahsediyordum. Eskisi gibi daha çok eskiden negatifti. Yorumlarım hep negatif yöndeydi. Ama şimdi pozitif, yani ne bileyim böyle mutlu, bir üzüldüğü zaman mutlu olması için bir şeyler söylüyorum. Eskiden yok boş ver ya deyip geçiştirirken şimdi artık ona pozitif yönde bir şeyler söylüyorum. Yani
Evet, biz de çok fark ettik. Yüzün böyle bir parladı, canlandı, daha pozitif, daha olumluydu.
evet.
Geldiğinde biraz daha soluk, böyle bitkin, bezgin bir halin vardı.
Evet, ağlayarak gelmiştim.
Evet, iyi. Biz de çok sevindik senin iyileşmene.
Ben size çok teşekkür ederim gerçekten.
Peki, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.